Selam dostlar, Luna Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Kripto piyasası hakkında da önemli birkaç bilgi ve açıklama var. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayalım. Luna Classic'in değerlerinin 3.017 bandında ilerlediğini görüyoruz. Bir yatay kanal oluşturmuş durumda diyebiliriz. Ufak inişli çıkışlı yatay kanal içerisinde devam ediyor Luna Classic. Ve bu da tabii ki ister istemez piyasadan etkilendiğini gösteriyor. Çünkü Bitcoin'in de benzer fiyatlarda ilerlediğini görüyoruz. 24 saatlik hacminde de ufaktan bir gerileme, market değerinde de benzer oranlarda düşüş var. Dolaşımdaki arza baktığımızda da tabii ki bir gerileme söz konusu durumda. Gerek staking olayları gerek yakım olaylarıyla bir gerileme söz konusu durumda. Tabii ki bu dolaşımdaki arzı azaltma çabaları Luna Classic kısmında devam ediyor. Gerek NFT'lerle gerek oyunlarla gerek de takas işlemleriyle toplu bir proje geldiğine yönelik söylentiler de gündemde. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Jeffet TFL bildiğiniz üzere önemli açıklamalarda bulunmuştu geçtiğimiz günlerde. Daha öncesinde Terraform Labs'e Terra Rebels ekibine bildirdiğini ancak Terra Rebels ekibinin daha geç açıkladığını söylemişlerdi bizlere. Burada da resmi Terraform Labs Jared olarak çocuklar klasik zinciri Interchain Station ile aynı zamanda destekleyeceği eski bir sürümü yayınlayacaklarını söylediler. LUNC Community için iyi haber diyerek de belirtilmiş durumda. Gördüğünüz gibi buradaki tweette de arkadaşlar Terra Interchain Station ile aynı zamanda destekleyecek eski bir sürümün paylaşılacağını burada bizlere sunmuş durumda Jared TFL. Bunun yanında da TFM'nin arkadaşlar NFT'ye göre NFT'lere yönelik önemli hamleleri var. Son 30 gündeki satışlar için Terra Money tarihinin ilk iki NFT koleksiyonu birinci sırada gördüğünüz gibi Scarlet Punks, ardından da Galactic Punks olarak gözüküyor arkadaşlar. Bunlar da bizler için önemli diyebiliriz. Çünkü NFT'lerden de bildiğiniz üzere Luna ve Luna Classic kısmında yakımlar büyük ölçüde planlanmakta diyebiliriz. Bunları özellikle sizlere belirtirim. Tabii ki yine hareketlenmeler Terra Rebels ekibi içerisinde, Luna Classic ekibi içerisinde devam ediyor. Ki burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şöyle Türkçe'ye çevirelim. Topluluk içinde bu tarz davranışlar iğrenç ve göz yumulmamalıdır diyerekten herkese açık bilgilerim değildi. Açık olmadığımız bildiğimiz halde başkalarına bilgilerini kötü niyetle yayınlamak onları kısmen veya tamamen ifşa etmektir. Hepimizin karşı çıktığı bir şey olmalıdır diyerek Terra Vita ve LK77 kullanıcısı adlı Twitter kullanıcıların tweetleri alınmış durumda. Yani gerek Terra Rebels gerek Luna Classic, Terraform Labs içinde de olsun fikir ayrılıkları gündemde arkadaşlar. Tabii ki bunların da ne yönde ilerleyip ne yönde hamleler atacağı bizler için önemli. Fikir ayrılıkları olsun, tartışmalar olsun kripto piyasasında son zamanlarda gündemde, gerekli ki kripto piyasasındaki çöküş ve hareketsizlikten kaynaklı olaylar böyle gerçekleşiyor. Bunların da zamanla çözülmesi beklentilerimizin içerisinde.
Şimdi CZ'nin tweetine geçelim arkadaşlar. Burada platforma çok fazla müdahale, fazla merkezi saldırılar ve benzeri kavramların farkında olduğunu, ne kadar müdahale etmemiz konusunda bir denge var. Bazen bunları serbest piyasada olur, bizim de onu akışına bırakmamız gerekir diyerek 2-3 serilik bir Twitter serisi paylaşıyor. Yine böyle saldırı ve benzeri durumların olduğu CZ tarafından bizlere bildiriliyor arkadaşlar. Bunlar önemli. Ve ekstradan da şunu göstermek istiyorum size arkadaşlar. Boğa koşusu. Bitcoin bir boğa koşusuna başlar. Boğa koşuları her 1350 günde bir gerçekleşir diyerek bizlere bu grafiği söylüyorlar arkadaşlar. Ve yakın zamanda boğa koşusu beklentisi var. Ancak tam zıt olarak da bazı analizcilerin özellikle 2023 yılının başında piyasanın giderek dibi görme ihtimallerinin olduğunu bizlere belirtilmiş durumda. Bunlara da açık olmamız gerektiğini söyleyebilirim. Analizcilerin de her zaman doğru olmadığını sizlere özellikle sunabilirim ki buna göre dikkat etmenizi öneririm. Ve son olarak da şunu göstereyim arkadaşlar. Önceki videoda da bahsettiğim haber 2023'te arkadaşlar Bitcoin'in %70 daha düşerek 5000 dolara düşebileceği uyarısında bulunuldu diyerekten bir bilgi paylaşılıyor arkadaşlar. Ve bunlar da gördüğünüz gibi daha fazla iflasa sebep olabileceğini farklı bir bakış açısı olarak detayları da bizlerle paylaşmış. Merak edenler için de bu gönderiyi de Telegram grubumuza gelenlerle paylaşabilirim. Telegram grubumuza gelerek bu bağlantı linkine ulaşarak inceleme fırsatını yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelişme ve haberler oldukça yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar USDT Mi platformu ile günlük olarak para kazanabilirsiniz. 4 Aralık'ta faaliyete geçen platform güzel kazançlar sağlıyor ve daha yeni bir platform gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ben de gördüğünüz gibi 3000 dolarlık bir yatırım yaptım ve VIP 3 paketi satın aldım. Günlük %11, %12 oranlarında çekim işlemlerini yapıyorum. Yaklaşık 330 dolar yapıyor ve kısa sürede fazlasıyla kazanç sağlama fırsatı bana yakalattı diyebilirim. Ekibimize katılmak için ve siteyi incelemek için platform bağlantısını açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşacağım. Girip incelemelerinizi yapıp yatırımlarınızı yapabilirsiniz.